Yeniçağ T V ekranlarına hoş geldiniz. Türkiye uzunca süredir Ekrem İmamoğlu ve Saraçhane mitinglerini konuşuyor. Peki bu sürecin arka planında neler var? Yeniçağ Gazetesi yazarı Sayın Mehmet Faraç ile canlı yayında bu konuyu konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Faraç.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, Sayın Mehmet Faraç, e, siz Ekrem İmamoğlu sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Hangi detayları atlıyor olabiliriz?
Bir defa atlanan önemli bir şey var. Muhalefet, özellikle bu Millet İttifakı inanılmaz biçimde rahat. Yani sanki böyle sıradan bir dava açılmış. Sanki Ekrem İmamoğlu bir tane ilçe belediye başkanı, giderse bir şey olmaz gibi bir tavır mu var desem, efendim hiçbir şey olmaz demez e, şeklinde bir tavır mu var desem. Çünkü bu dava, bu davanın ne kadar bence ciddi, e, C H P'yi, ittifakı ne kadar sarsacağını sanki bilincinde değiller. Ortada tuhaf bir şey var. Mesela o tuhaflığa gelmeden önce işte İmamoğlu davasının sonucu açıklanıyor. Ama ana muhalefet partisi lideri o dönemde yurt dışında ve Saraçhane'deki mitingi Twitter'dan, sosyal medya üzerinden duyduğunu söylüyor. Burada bir tuhaflık.
Hı hı.
Bu bile bu davanın, daha doğrusu A K P'nin, daha doğrusu yargıya müdahaleyle ortaya çıkabilecek sonucun ne kadar vahim, ne kadar yıkıcı ve ne kadar bertaraf etme amacı taşıdığının farkında değil. En başta C H P. C H P bunun farkında olsaydı, ana muhalefet liderinin danışmanları, avukatları, partinin avukatları, efendim Sayın Genel Başkanım gitmeyin, bakın böyle bir tehlike var, bu sıkıntıya yol açar. Ee, İstanbul, Türkiye'nin en büyük belediye başkanı ilgili bir ceza olasılığı var. Bu ceza olasılığını bir sürü insan zaten hissediyor. Gitmeyin, yanında olun, mahkemede olun, adliyenin yanında olun demedi mi diye gerçekten merak ediyorum. Demedikleri ortada zaten. Demedikleri ortada. Yani denilseydi bu kadar hassas bir dava sırasında herhalde ana muhalefet lideri gitmezdi yurt dışına ve herhalde Saraçhane'de İYİ Parti liderinin koşa koşa gidip adeta orada İmamoğlu'yla birlikte A K P'ye karşı gövde gösterisi yaptığı sırada otobüsün üzerinde olurdu. Ne yazık ki burada bir sıkıntı var. Ben bu davanın ciddiye alınmadığını söylesem bir türlü, ana muhalefet içerisinde bir tartışma var, bir egemenlik kavgası var desem bir türlü. Yani hepsi yan yana gel, geliyor desem bir türlü, böyle bir sıkıntı var. Şimdi gelelim davaya. Niye bu kadar önemsenmedi ya da önemsenmek istemedi ya da önemli olduğu tahmin mi edilmek istenmedi? Bunun üzerine düşünelim. Bu davanın cezayla sonuçlanacağı aylardır belli. Neden belli onu da söyleyeyim.
Bir defa iktidar kafayı takmış muhalefet partilerine. Ee, en çok da hedefe İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koymuş Ekrem İmamoğlu'nu. Bunun nedeni de çok belli. Çünkü siyasette şöyle bir kural var. Efendim e, İstanbul'u alan Türkiye'yi alır, İstanbul'u kaybeden de efendim Türkiye'yi kaybeder. Geçmişte bu oldu. İşte e, Recep Tayyip Erdoğan'ın bin dokuz yüz doksan dört seçimlerinde belediye başkanı olması, ardından bir şiir okuyarak doksan dokuz yılında cezaevine gitmesi, ortaya çıkan bir mağduriyet durumundan sonra kurduğu partinin iktidara gelmesi. Bu yerelden Türkiye'ye bir iktidara götürüyor. Bir de bakın ANAP dönemi var. bin dokuz yüz seksen üçte iktidara geldi tek başına. bin dokuz yüz seksen dörtte yerel e, seçimleri kazandı. Türkiye'nin çok büyük bölümünü kazandı. Ve sonra e, bin dokuz yüz seksen dokuzda Erdal İnönü'nün e, S H P'si geldi, yıktı geçti ortalığı. Ve o dönemde kırka yakın belediyeyi almıştı S H P. Ne bekledi? Sol ilk kez yerelde iktidar olduk. Türkiye genelinde de iktidar olacağız beklentisine girdi. Geldi üç yüz dört yüz kiloluk bir klor yolsuzluğu saçmalığı adı altında bir furya başladı. Medya bir saldırdı. Bir bakmışsınız Türkiye'nin büyük bölümünde belediyeler alan S H P yok olmuş gitti. Şimdi Türk, Türk siyaseti böyle işte. Şimdi karşımızda ne var?
Evet.
Geldik iki bin on dokuz seçimlerinde C H P A beş tane partiyle birlikte ittifak yaptı. Bu ittifak içerisinden destek aldı ve geldi yerel seçimleri büyük bölümünü kazandı, büyük şehirler başta olmak üzere ve toplumda bu kez solda ya da Millet İttifakı'nda Türkiye genelinde bir iktidar hevesi başladı, bir beklenti başladı. Bu beklenti sadece solun, C H P'nin ya da destek verdiği partiden İYİ Parti ve diğerlerinin iktidara gelme, Cumhurbaşkanlığı seçiminde alma, mecliste çoğunluğu kazanma ve artık devleti yönetme beklentisiydi. Ama bu beklenti aynı zamanda biraz önce e, dikkat çektiğim o sıralama var ya, yerelden iktidara ya da iktidardan yerele tartışması sırasında A K P içinde bir kırılma noktası oldu. Onlar ne oldu? İktidardan efendim yerele, yerelden düştüler. İktidar da ellerinden gidecek gibi kaygıya düştüler. Şimdi böyle ülkeyi yirmi yıldır yöneten, medyadan orduya, emniyetten efendim iş dünyasına kadar, devletin bütün bürokrasisine yirmi yıldır damarlarına kadar sızmış bir iktidar var. Herkes halen A K P'yi bir parti zannediyor. A K P artık devlet ya. A K P devleti var bu ülkede. Bu artık bunun farkına varsın. Bu devlet, bu A K P devleti, devlet içerisinde bir sistemi öylesine ciddi biçimde egemen olmuş ki bunu şu anda çok gerçekten bir başka iktidar gelse de buradaki yapıyı belki yıkmak on seneye alacak. Şimdi bu kadar güçlenmiş bir iktidar yerel seçimde büyük şehirleri kaybetti diye iktidarı bırakır mı?
Bırakmaz. Bırakır diyor, kendini e, kandırıyor zaten. Bırakmayacağı da belli. İşte bakın İmamoğlu'na yönelik yapılmayan suçlama kalmadı.
Hı hı.
Efendim yolsuzluk iddialarına söyleniyor, ihaleler söyleniyor. Efendim yok dağa gitti, yok kara gitti, kışa gitti, tatile gitti. O günden bu yana bir taarruz var hem medyada hem de iktidarın bizzat kendisinden. Şimdi bunlar daha sonra neye dönüştürüldü efendim? İşte alınan e, belediye alınanlar içerisinde H D P'liler var, P K K'lar var. E, bir iki kişi gözaltına alındı ama sonuçta e, e, devletin bir gücü varsa, orada da bir P K K'lı, H D P'li bir şey varsa, suç isteyen biri varsa devletin müdahale etmesi gerektiği beklendi. Bu da yapılmadı. Şimdi bu yüzden bu dava e, belki siyasetin içerisinde genel başkanların, başbakanların birbirine söyledikleri ağza alınmayacak hakaretleri aklımızda tutarsa, efendim bir ahmak sözcüğü üzerinden bu hakaret olarak algılandı. Yargı zincirleme, yargıya yönelik bir yasaka yönelik bir hakaret oldu, hakaret olduğu söylendi ve ceza verildi. Şimdi bu ceza zaten kendi başı, kendi başına bir içerisinde bir zaten demokrasi yaralayan bir yapısı var bunun. Bugün e, bütün partilerin A K P tabanında ciddi biçimde rahatsız etti. Bu kadar da olmaz denildi. O cezanın dışında bir de siyasi yasak var. Şimdi şu, gelelim asıl mesele. Ekrem İmamoğlu yaralandı. Hem de ağır yaralandı. Bu dava ona bir hançer gibi saplandı şu anda. Bunun acısını yaşıyor. Muhalefet partileri kendi içerisinde efendim mitingden haberimiz yoktu da Meral Akşener niye efendim kucaklaştı da biz niye yoktuk da işte Kılıçdaroğlu partinin içerisine müdahale etmeyin dedi de bir sürü tartışma içerisinde bakın üç gün içerisinde dava kendiliğinden gündeme düştü. Ama A K P kendisi bu davayı gündemde tutmayı kafasına takmış. Bu davanın sonuca ulaşmasını da kafasına takmış. Kanıtı ne? Ya ülkenin Yüksek Seçim Kurulu Başkanı çıkıp diyor ki bu arkadaş diyor, İmamoğlu diyor, bu aday olsa diyor seçilse bile mazbatasını alamaz. Burada zaten başlı başına bir sonucu biz karşımızda görüyoruz. Arkasından önceki gün çıktı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ne dedi? Efendim dedi ki istinaf ya da işte daha sonra Yargıtay onaylarsa kayyum falan atamam, direkt görevden alırım dedi. Şimdi bakın siyaseti boş verin, ekonomide olsun, devletler arasında olsun ya da hukukun uygulanması sırasında olsun ya da sokak kavgalarında olsun, aşiret çatışmalarında olsun, nerede olursa olsun bir rakip gerçekten büyük bir kavganın içerisinde yaralanmışsa, o rakip kendisini vuran, etkisiz hale getirmeyen insanlar için halen bir tehditse, bunun sonucunda hiçbir rakip kendisine zarar verecek, egemenliğini yıkacak, üstelik yaraladığı biri, birine son darbeyi vurmaktan kaçınmaz.
Ben Ekrem İmamoğlu davasını efendim istinafta e, bozulur, Yargıtay'da bozulur şeklinde sıradan, çok böyle havadan dayanaksız biçimde e, bir sonuç beklemiyorum şu anda. Bu kadar iyimser değilim ne yazık ki. Sonuna kadar bir belediye başkanının bu şekilde hakaret davasıyla hem ceza alması hem siyasetten men edilmesi antidemokratiktir, hukuksuzluktur. Ama bakın, biraz önce konuşmamın başından itibaren yansıtmaya başladığım tabloda gösterdi ki A K P tarikatlara, ben bizzat bunu Ekrem İmamoğlu'na sordum. Tarikat ve cemaatlere ne gitmişti iki sene önce? Yanında da Kemal Bey vardı. Üçümüz sordum. bir milyar liranın üzerinde dedi kaynak aktarılmış tarikatlara. Bir de A K P medyası var. Sayfa sayfa hangi televizyona, hangi gazeteye ne kadar para gitti, internet siteden hepsi bunlar geçen sene deşifre oldu zaten. Şimdi bu şekilde belediyeyi kaybederek sadece Türkiye'yi de kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalmıyor A K P. A K P aynı zamanda medyayı ve kendisinin arka bahçesi olarak bilinen tarikat ve cemaatlere belediyeler üzerinden aktarılan kaynağı da kaybettiği için kendi tabanında da bir erozyon yaşıyor. Önümüzde Türkiye Cumhuriyeti için, muhalefet için, en çok da A K P için yaşamsal olan bir iki bin yirmi üç seçimi varken bütçesi, konsolide bütçesi yüz altmış yedi milyara ulaşmış Türkiye,
Sayın Faraç ile e, Ekrem İmamoğlu sürecini konuşuyoruz. E, bir teknik aksaklık oldu. Devam ediyoruz. Buyurun Sayın Faraç.
evet, Türkiye'nin yüz altmış yedi milyar konsolide bütçesi iki bin yirmi üç için bu kadar güçlü bir belediyeyi kaybetmiş bir A K P iki bin yirmi üç gibi yaşamsal bir seçime buradaki hakimiyeti, üstelik belediye meclisindeki üstünlüğüne rağmen oradaki hakimiyetinden yoksun biçimde girmek istemeyecektir. Şimdi hukuk var, evet. Demokrasi yara almış. Hukuk zaman zaman yara alıyor. İşte görüyorsunuz bazı açılan davaları. Ana muhalefet partisi lideri ağır e, para cezalarına çarptırılıyor. Milletvekilleri de medyada. Şimdi şu, böyle bir ortamda A K P yargının bu olaya müdahale ettiğine ilişkin bir görüntü yok, bir belge yok, bir yazışma, telefon konuşması yok ama bakın buradaki davaya İmamoğlu'na ceza veren hakimin A K P'li belediye başkanlarına fotoğrafı var.
Hı hı.
Savcının ise Canik Belediye Başkanı'nın yeğeni olduğu ortaya çıktı. Böyle bir ilişki ağı içerisinde yargıya müdahale yoksa bile bu fotoğraflar, bu ilişkiler, bu akrabalıklar toplumun, siyasetin, medyanın her zaman zihninde bir kuşku yaratır. Ben bütün bunları yan yana getirerek diyorum ki bu dava C H P için, İmamoğlu için, Millet İttifakı için çok ciddi bir sıkıntının haber veriyor olması açısından öne çıkmıştır. Tehlike çanları çalıyor.
Şurada efendim mitinge gittik mi medyadan duyduk Meral Akşener niye sarıldı, niye kucaklaştı, bunları bir tarafa bırakalım. Bir dayanışma olabilir. Burada Kılıçdaroğlu ihmal edilmiş de olabilir. Parti içerisindeki bir sıkıntıdan dolayı oraya belki ısrarla gönderilmiştir de yurt dışına. Gönderilmesi engellenmek istenmemiştir belki. Bunları hepsini bir tarafa bırakalım. C H P, İmamoğlu ve Millet İttifakı. Davanın onaylanma tehlikesi neredeyse yüzde seksense muhalefet için ne yapacaklar? Formülleri ne? Beş şıkkı ne? Kendileri nasıl savunacaklar? Koltuğu nasıl koruyacaklar? Yarın oraya görevden alırsa e, İçişleri Bakanı e, ki istinaf onaylarsa ya da Yargıtay onaylarsa daha sonra böyle bir sıkıntının olabileceğinin zaten sinyalleri veriliyor.
Hı hı.
Böyle boş boş iyimser olmaya gerek yok. Tedbir alınsın, hukuki olarak ne yapılacaksa, nasıl belge oluşturulacaksa, nasıl bir direnç sergilenecekse o sergilensin. Şurada e, yarın A K P ve M H P Millet İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi içerisindeki meclis çoğunluğu ortadayken yarın İmamoğlu'nun cezası onaylanırsa, bakın oraya A K P'li bir meclis üyesi belediye başkan vekili olarak atanırsa iki bin yirmi üç seçimleri açısından ana muhalefette Millet İttifakı da çok büyük bir gücü kaybettiği için çok ciddi bir darbe almış olacak, çok ciddi sıkıntıya girmiş olacak sevgili Emre.
Ee, Sayın Faraç, dün akşam e, Google Ekrem İmamoğlu'nu eski belediye başkanı olarak e, gösterdi aramalarda. E, sosyal medya bunu çok tartıştı ve bugün Ekrem İmamoğlu C H P grup toplantısında konuşacak ve e, Yeniçağ T V izleyicileri de e, bugünkü önemli Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşacağı o C H P grup toplantısını e, Gün Boyu T V e, YouTube kanalımızdan da canlı olarak izleyecekler. E, siz ne diyeceksiniz e, dün akşam ve bugünkü toplantı için?
Ben Google'un o Google'da yaşanan sıkıntıyı bir rastlantı olarak e, yorumlamak istiyorum. Aklıma başka bir şey getirmek istemiyorum. Herhalde hackerlar falan müdahale etmemiştir inşallah. Şöyle bir şey var ama İmamoğlu'nun oraya gitmesi bence Meral Akşener'in belediye başkanlığı makamında o sarmaş dolaş görüntüsünün C H P tabanında yarattığı rahatsızlığı tolere etmek istiyor Ekrem İmamoğlu. Bunun için oraya gidiyor bence. Bunun başka bir açıklaması yok. Çünkü orada gerçekten ana C H P'li bir belediye başkanı ceza yemiş ama oraya Millet İttifakı'nın diğer ikinci büyük partisinin lideri gidiyor, sarmaş dolaş oluyor. Böyle bir sahiplenme olayı oldu ki bence normaldir bu. Ama C H P tabanında genel başkan nerede, parti yönetimi nerede, ne oluyor, efendim Kılıçdaroğlu'na oyun mu oynanıyor, arkadan kuyusu mu kazılıyor? O kadar çok şey söyleniyor, yazılıyor ki bence tüm bunların yarattığı kaosu, kırgınlığı İmamoğlu grup toplantısına giderek e, yıkmak istiyor ve bu şekilde de iki parti arasında mesafesini biraz e, kendince biraz çeki düzen vermeye çalışıyor diye düşünüyorum.
Bu değerli yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ T V izleyicileri paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Mehmet Faraç.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı ve de bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.